Her gün porno izlemek, kulağa masum bir alışkanlık gibi gelebilir. Ama bilimsel gerçekler, bu alışkanlığın beyninizde ciddi değişimlere yol açtığını söylüyor. Odaklanma sorunları, motivasyon kaybı, ilişkilerde tatminsizlik. Peki tüm bunlar neden oluyor? Bu videoda, her gün porno izlemenin beyin kimyasını nasıl bozduğunu, dopamin sistemini nasıl alt üst ettiğini ve uzun vadede sizi nasıl etkilediğini adım adım anlatacağız. Hazırsanız, gerçeklerle yüzleşme vakti. Beynin dopamin sistemi. Porno izlediğinizde, beyniniz büyük miktarda dopamin salgılar. Dopamin, ödül hormonu olarak bilinir. Yani iyi hissetmenizi sağlar. Ancak her gün, hatta günde birden fazla kez bu yüksek dopamin seviyelerine maruz kalmak, zamanla beyin reseptörlerinizi duyarsızlaştırır. Yani aynı haz duygusunu yaşamak için daha fazlasını izlemek zorunda kalırsınız. Bu da tıpkı bir bağımlılık gibi döngü yaratır. Pornografi bağımlılığı ve beyindeki değişim. Bilimsel araştırmalar, sürekli pornografi tüketiminin prefrontal korteksi etkilediğini gösteriyor. Bu bölge, karar verme, öz denetim ve planlama ile ilgilidir. Yani bir süre sonra kişi, izlememesi gerektiğini bilse bile kendini durduramaz hale gelir. Bu da bağımlılığın en net belirtilerinden biridir. Ayrıca motivasyon düşer, gerçek hayattaki zevkler anlamsızlaşır ve ilişki kurma yetisi zayıflar. Libido ve gerçek ilişkiler üzerindeki etkiler. Sürekli yapay uyarılmaya alışan beyin, gerçek hayattaki ilişkilere karşı duyarsızlaşır. Partnerinizle aranızda bağ kurmak zorlaşır. Çünkü beyin artık ekrandaki sahnelere şartlanmıştır. Bu da zamanla libido düşüklüğü, cinsel isteksizlik ve performans sorunlarına yol açabilir. Özellikle genç yaşta başlayan sürekli pornografi tüketimi, gelecekte sağlıklı ilişkiler kurmayı zorlaştırabilir. Duygusal ve ruhsal etkiler. Sadece biyolojik değil, psikolojik etkiler de çok derindir. Kişide suçluluk duygusu, depresyon, anksiyete ve özgüven problemleri sık görülür. Sosyal geri çekilme, yalnızlık ve mutsuzluk gibi sonuçlar ortaya çıkar. Birçok kişi, bu kısır döngüden çıkmak istese de nasıl başlayacağını bilemez. Bu yüzden farkındalık ilk adımdır. Çözüm ve öneriler. Peki ne yapılabilir? Öncelikle, bu durumun bir alışkanlık ve zamanla bir bağımlılık olabileceğini kabul etmek gerekir. Ardından, dopamin detoksu denen yöntemle beyin yeniden dengelenebilir. Bu süreçte, egzersiz, meditasyon, soğuk duş, yeni hobi edinmek ve gerekiyorsa bir uzmandan yardım almak çok etkili yöntemlerdir. Unutmayın, beyniniz yeniden yapılanabilir. Sadece neyle beslendiğine dikkat etmeniz yeterli. Her gün porno izlemek, sadece bir alışkanlık değil, beyninizin çalışma şeklini bozan bir davranış olabilir. Kendinizi suçlamayın ama farkına varın. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız, kanalımıza abone olmayı ve bu tarz bilgilendirici videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.